Haha, surf yapıyorlar lan burada.
Nerede?
Şeyin kenarında. <laughs>
Ben varım diyor ben.
Atladım aşağı. <laughs> Öyle biraz noob gibi görünmek lazım. Vurdum adamları biraz ama. Azıcık da
Ben hiç oynamadım aga bilerek yani.
en iyisi, en iyisi. Ben yine side'ı alayım aga, sen aşağıya al. Öyle başlayalım.
Tamam.
Sonra bakarız.
Bu ne ya? Oo, bunlar biliyor.
Ha, ödümü kopardı.
Hepsi biliyor bunlar ha. Yukarıda.
Göstermiyorum aga. Bomba bende bu arada.
Helal be.
Bak bu, burada çok iyi anlaşıldı işte. Neden, neden böyle bilmiyorum. Sen sıktın, adamın dikkati dağıldı mesela.
Ben de bilmiyorum. Çünkü herif, yani herifin kafası karışacak çok yer var.
<laughs> Doğru. Overpass artık ellere alışmış.
Overpass aga basit ki Overpass'te bir şey yok ki.
Yani. Doğru.
Dümdüz yol. Ak gel. Site arkası. Bekliyorum, arka alacağım. Aga ah be. Erken gelmişler. Oha. Güzel güzel.
Aga ben hiç anlamadım sen hani ge- geçti falan.
Ben ses duydum, bir tane ses duydum. Duyduğum gibi herifler yanımda bir.
Hmm. Direkt zıpladı herhalde şeye. Sayda.
Hmm.
Atladı sende.
Buraya mı geldi?
Orada bir. Çok iyi. Diğer çatıda.
Bomba buradaymış aga.
Aşağı atladı diğeri.
Nerede aşağı? Helal. Çok iyi.
Benim M P dokuzumla oynuyor.
Ben, benim, bu da benimkinden. Yok seninkimiş.
<laughs> İkisi de benimki.
İkisi, ikisi de.
<laughs>
Aaaa! Tapta pasta. Geldim dayan. A K var ha.
Sıkıntı yok. Diğeri o değil. Diğeri full can. O yolun sonundaydı. O yolun sonundaydı. Helal.
Oğlum herif. Aa!
<laughs> Bir de aşağı atlamayaydın çok iyiydi. <laughs>
Ayağım kaydı. Hayda. Alttan. Siz de.
Aga bu silah neden mermiyi doldurmuyor bir türlü?
Bilmiyorum, keşke ayağa kaysaydı ya. Buga girdin abi.
Ben şey yapmaya çalıştım. Surf yapmaya çalıştım da abi bir türlü reload atamadım ya.
Olsun. Bir şey yok. Bak A W P çekti. O işi buldu. Alt geldi.
Sende bir. Çok iyi.
Zevk alıyorum şunu vurmaktan ya.
Şeyde, şurada.
Onu da vurayım. Vuramadım onu. Ah be, P S'ye gidiyordu. O da senin olsun. Harita çok sessiz. Ben göstermiyorum aga. Alo.
Buradayım aga.
Duydun onu. Ben görmedim, arkamı dönüktüm.
İyi bari. <laughs> Beklemiyordu Allah'tan.
İyi oldu iyi.
Ha, e, neyse de oyna ya. Ya da şöyle yapalım. Al.
Eyvallah eyvallah.
Ver. Ver M dördümü.
Yok yok eyvallah.
M dördümü geri ver.
Hayır hayır hayır.
Allah'ım yarabbim ya.
Aa oğlum alttaymış ya. Low galiba G S vurmuş olabilir. Aha. Silah attı. M dördü alacak.
Yerim o kadar kötü ki.
Uy.
Ay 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 ay. <laughs>
seksen altı vurmuşum.
Of.
Herif senin nereden biliyor orada ya?
Neyse site'a girince oraya bakıyorlar ilk ya. Bakalım biz ne yapacağız T'de.
Easy.
Geçen oynamadık hiç.
Aynen geçen hiç iki el falan oynadık. Altta. Surf yerinde. Çok güzel lan burası.
Aga bu ölüm sessizliği harbiden ya.
Pencerede de olabilir ha bak. Kapalı duruyor olabilir. Ben de ben öyle.
Harbiden ölüm sessizliği ya.
Haritanın sesi yok.
Evet.
Başlayalım mı surf yerine?
Aga bir tane öldürüp sonra hani beklememiz lazım. Bütün şey o. Başlayalım hadi.
Sağdan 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 sağdan. İkisi de burada.
Site'da aga gitme daha. Gitme daha fazla.
İkisi de burada.
Gitme daha fazla.
İkisi de buradaydı. Keşke gitmeseydin aga.
Aga yirmi canım var. Kaç tane headshot yedim. Ben sen daha fazla rushlamazsın diye düşünüyordum.
Diğeri de bak.
Evet.
Mac'ten nerede? Ben zaten şunu vururuz kaçarız dedim. <laughs>
Vallahi ya ben seni koruyayım diye hem de öldürürüm diye rushladım. İkisi de oradaymış. Diğeri kaçtı, biri
Olsun sonuçta kazandık ya.
hmm, kediye bak.
Çok iyi ya. Beraber gitsek ya. Bir saniye bombayı alayım ben.
Site'da büyük ihtimal.
Muhtemelen ya. Geldim yanına. Aga bizi kapattın ya be.
Sonra da mı?
Yok yok. Tamam oradan gidelim. Ben çıkarım.
Gel gel. Kapalı duruyor. Geldi.
Güzel silah. Upgrade. <laughs> Kimseye vurmamışım bu arada.
<laughs>
Sadece baitledim. Senin silah ha.
Ne o?
A dört.
Ha, bende de var.
Hı hı.
Aşağıdan aşağı olabilir abi bunlar.
Olabilir o ya.
Gel gel. Diğeri nerede?
Bilmiyorum aga, görmedim kimseyi. O da o taraftan beni vuran diğeriydi.
Oğlum ne arıyorsun yukarıda ya?
Silah almaya gitmiş aga benim.
<sighs>
Orada ben senin orada olduğunu fark etmedim ya. Gidecektim daha sağa gidemedim. Hızlı oynayalım ya.
Aynen öyle şu
Genelde şeyi beklemiyor. Yani tek kalınca imkansız gibi bir şey oluyor.
Diğeri site'da.
Sol orada. Aynen. Flash atıyorum. Low'um ha. Bir tane daha attım, hadi gir.
Sen gösterme aga, sen gösterme. O beni kör ettin lan.
Bekliyse sen buradan dolanayım ben.
Aga, o da dolanabilir, o da dolanabilir.
Tamam.
Korktum. <laughs>
Ya da vurabilirsin.
Ah.
<laughs>
<laughs> Site'da diğeri.
Helal be.
<laughs> Aga burada taktik zıplamak. Sağa sola zıplayacaksın.
Aynen. Uncharted oynuyor Sasuke. Hadi artık ben katla.
<laughs> Hadi vermesi lazım bu el.
Vermedi hala. Yok aga.
Harbiden vermedi ya. Yok artık abi.
Dalga geçiyor.
Seni rahat bırakmayacak aga. Eller de kolay geçmiyor ki, karşı rakip de şey değil yani. Gerçi Nova ikiymiş ikisi de.
Ama geç şimdi Nova iki neresi siliyor nereye?
O da doğru.
Şu an katlaması lazım yani.